Merhaba.
Nasılsınız? Bugün özel bir etkinlikteyiz. Ee, neler söyleyeceğiz? Özel hazırlanmış ve bir çizme detayı daha hemen görüyoruz.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Valla çok mutluyum. Sefo arkadaşım, onunla birçok konserde beraber sahne aldık. Onun da böyle bir markanın yüzü olması beni çok mutlu ediyor. Şarkısını çok severek dinliyorum. Yaz benim de mevsimim. Ben de yaz çocuğum, yaz doğumluyum. Dondurmayı da çok seviyorum. Bugün böyle konsepte uygun da giyinmeye çalıştım.
Evet.
O yüzden Sefo için geldik.
Konsept aslında Sefo konsepti mi? Diyelim hemen.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen Sefo konsepti oldu.
Siz İstanbul trafiğiyle e, boğuşurken Sefo Bey de biliyorsunuz ki havadan helikopterle geldi.
Duydum, helikopterle gelmiş, harika. İnşallah bir sonrakine biz de onunla <laughs> beraber geliriz.
Hemen gene çizmelere dönmek istiyorum. Hanımlarımız için moda hiç bitmiyor. Yaz kış olsun bu çizmelerden vazgeçemiyorsunuz.
Evet.
Nedeni nedir hemen onu da öğrenelim aslında.
Valla ben çok seviyorum çizme giymeyi. Kovboy çizmesi de bence bu senenin modası. O yüzden böyle kombinime yakıştırdığım için tercih ettim. Bütün renklerinde aldım. Böyle rengarenk giyeceğim.
Kaç tane çizmeniz var? Bu yaz için kaç çizme aldınız o zaman? Her rengini aldım dediniz ama.
Valla bir on tane aldım. Zaten ev artık ayakkabı almıyor. Yani çok şikayetçiyim bu durumdan ama böyle tatlı şikayetler.
O zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir detay alacağız.